E, sizce türban, e, bu çok tartışılıyor kamuoyunda. Dinen e, farz olan, emredilen e, bir gereklilik midir e, tesettür boyutuyla baktığınızda?
Bu konuda en yetkili merci Diyanet İşleri Başkanlığı'dır. Diyanet İşleri Başkanlığı bu dinin bir gereksinimidir diye rapor verdi. Artık konu kapanmıştır. Yani bu tartışılacak bir konu olamaz. Çünkü e, pek tabii ki yani bizim genellikle bakış açımız Diyanet'le paraleldir.
Sizin bakış açınız da bu yönde midir?
Aynı düşüncedeyiz.
Peki arkadaş grubunuz içerisinde başı açık olan hanımlar da var mıdır?
Var tabii, başı açık olanlar var, başı kapalı olanlar da var.
Peki böyle başlarını kapatma yönünde bir telkin söz konusu mudur?
Hayır, hayır.
Allah'ın rızasını kazanmak temel amacımız dediniz.
Hayır.
Bu da bir rıza, e, öyle görünüyor ifadeleriniz.
Evet. Kuran ortada, ilmihal kitapları ortada. Ee, benim artık yapacağım bir şey olmaz. Ben onu sadece Kur'an'a davet ederim. Şunu yap, şunu yapma şeklinde ben yönlendirmem. Dinde baskı olmaz. E, din ne bize ne dediğini zaten Allah Kur'an'da anlatıyor. Ayrıca şahsa sen niye kapanmıyorsun demem ben.